Genelde oyunlarda her zaman önceliğim oynanış olmuştur. Hikaye benim için hep geri plandadır. Doğru düzgün hatırlamam hatta hikayeleri. Ama bu oyun bir başka. İlk defa bu kadar aralıksız, keyifle ara sahne izlediğimi fark ediyorum. İncelemesini yapacağım oyun Yakuza dört. İlk önce oyun için en önemli şey olan hikayesiyle başlayalım. Hikayemiz Japonya'nın Kamurocho semtinde başlıyor. Shun Akiyama adlı karakterimiz Gök Finans adlı kredi şirketinin yöneticisi. Bu şirket diğerlerinden farklı olarak kredi verdiği insanlara faiz uygulamıyor. Verdiği neyse aynı şekilde alıyor. Ama alan kişilerin buna değip değmeyeceğini çeşi- çeşitli testler uygulayarak anlayan bir şirket. Kulağa garip geliyor ama öyle. Shun Akiyama sekreterinin bir çağrısı üzerine borç tahsilatı almaya gider. Yolda ufak bir kavgadan sonra az ileride Kanemura girişimlerine doğru koşan Kido'ya uğramak isteyip içeri girer. Orada biraz sohbetten sonra Arai'nin yerini sorar. Kido Shibata ailesinin başıyla dışarıda olduğunu söyler. Biraz daha konuştuktan sonra Akiyama gider ve ardından oyun bize Akiyama'nın kim olduğunu anlatır. Akiyama'ya evsizlere yemek almış, birlikte yerlerken Arai'yi görür ve kulüp Elnard'a gideceğini duyar. Kendisi orada ne olacağını merak eder ve yola çıkar. Elnard'da bir boss dövüşünün ardından Arai vurulur ve Akiyama'ya gitmesini söyler. Akiyama şirketine dönerken orada bir silah sesi duyulur. Arai kulüpteki adamı vurmuştur ve ardından oradan kaçar. Akiyama orada olduğundan polisler onu sorguya götürür. Bir gün yattıktan sonra çıkar ve şirketine döner. Arai ortada yoktur. Şirkette otururken bir kadın gelip yüz milyon kredi ister. Arai buna şaşırır ve sorgulasa da ne için olduğunu kadın söylemez. Gene bazı testlerin ardından gerekli parayı temin eder ve kadın gider. İşte hikaye bu kadın ve bin dokuz yüz seksen beş yılında yaşanan bir olay üzerine kurgulanmış. Genelde bu oyunun hikayesi çoğu oyuncu tarafından kötü bulunur ama herkesin ortak bir konuda anlaşacağı yer varsa o da hikaye anlatımıdır. Bu oyun bunu yapabilecek en iyi şekilde yapıyor ve bana kalırsa hikaye o kadar kötü değil, gayet merak uyandırıcı ve ilgiyi hiç kaybettirmiyordu. Ben hikayeyi bayağı basite indirgedim ama başka çarem yok. Hikaye dört kişinin tarafından anlatıldığından tam bahsedemiyorum bazı ayrıntıları. Girişinden bahsetmem umarım yeterli olmuştur diyerek oynanışa geçiyorum. Oynanışla ilgili bahsetmem gereken ilk önemli şey açılışta ekrana çıkan Real Yakuza Use Gamepad yazısı. Bu oyunu klavyeden de oynadım ve cidden oynanışı gereksiz zora sokuyor. Gamepad'in rahatlığı kesinlikle olmuyor ve düşmana karşı duruş almak cidden zor. O yüzden oynama fikriniz varsa lütfen bir gamepad'iniz olsun en kötü. Şimdi karakterlere geçelim. İlk karakterimiz Shun Akiyama. Kendisi tekvando stiliyle dövüşen birisi. Yönetmesi gayet zevkli ve çok akıcı. Düşmanlara çok güzel uyum sağlayabiliyor. Özellikle X tuşuna üst üste bastığınızda ardı ardına tekme atmasına hasta oluyorum. İkinci karakterimiz Taiga Saejima. Kendisi kalıbından da anlayabileceğiniz üzere ağır bir karakter. Kendisini oynarken bir taşı yönetir gibi hissediyorsunuz. Genelde charge ataklar üzerine bir oynanışı var ve koydum mu oturtuyor. Böyle şeyleri seviyorsanız tam sizlik ama bana hiç hitap etmiyor. Kendi chapter'ları hikayesel olarak güzel olsa da oynamaktan pek keyif almadım.
Üçüncü karakterimiz Masayoshi Tanimura. Kendisi biraz serbest stil dövüşüyor ve gerçekçilik olarak en fazlası bu sanırım. Kombolarının her birinin sonunda bitiriş yapabiliyorsunuz. Gerçekçilik sevenlerin sevebileceği bir karakter. Ben biraz nötrüm buna karşı. Dördüncü karakterimiz Dojima'nın ejderi Kiryu Kazuma. Kendisi gene bildiğimiz dövüş stiline sahip. Oyundaki en güçlü karakter bu sanırım. Bayağı vuruyordu çünkü. Ve üçüncü oyundaki o sürekli X X Y kombosunu kullanmanızı gerektirme sorunu da ortadan kalkmış. Sıkılmadan oynanacağını düşünüyorum. Herkese hitap edebilecek bir oynanışı var. Ama hikaye zorla bir sokulmuş bir karakter. Kiryu ne kadar önemli olsa da bu hikayede sanki pek bir yeri yok. Neyse, karakterlerin oynanışları böyleydi. Biraz da animasyonlardan ve şehirden bahsedeyim. Dövüş animasyonları ve ara sahneler çok güzel olsa da iş yürümelere gelince çok berbat duruyor. Ve her ara sahne maalesef sinematik şeklinde yapılmadığından bazen bu bok gibi animasyonlarla ara sahneyi izlemeniz gerekiyor. Bu neden böyle cidden hiçbir fikrim yok. J R P G yapılınca illa teknik anlamda bir şeylerin kötü mü olması gerekiyor hiç bilmiyorum ama galiba yapımcılar da bundan keyif alıyor. Yıllardır hep aynı terane, doğru düzgün eleştirilmiyor da. Neyse, şehre gelecek olursak Tokyo gayet hoş yansıtılmış. İçinde bir sürü mini game var. Ben pek ilgilenmiyorum ama siz bakabilirsiniz. Oyun ne kadar ciddiyse bu mini game'lerde o kadar makara, ama onu söyleyeyim. Şimdi bosslar ve müziklerden bahsedelim.
O şarkıyı aç hele lan Cengo.
Hangisi dayı?
Lan Burak bilir, Burak aç hele sen.
Bu oyunun bana kalırsa en etkileyici yönü bu ikisi. Bir müzikler yapmışlar var ya, öyle moda sokuyor ki adamı. Bu müzikleri hala açıp dinliyorsam bu adamlar bir şeyleri yapmıştır aga. Zaten her Yakuza oyununda müzikler inanılmaz iyi oluyor. Çok şaşırıyorum her seferinde nasıl bu kadar iyi müzik yapabiliyorlar diye. Bosslara gelirsek onlar ayrı bir eser. Çoğu boss savaşını büyük ihtimalle unutmayacaksınız oyundan sonra. Çünkü o kadar özenilmiş ki mekanından tutun hazırlığına kadar. Oynarken evet buraya özenilmiş diyorsunuz. En son boss hariç final bosslar da çok etkileyiciydi. Bu iki detay zaten benim oyunlarda aradığım iki büyük şey. Ve ikisi de çok iyi olunca direkt kalbimden vuruyor oyun. Bu kadar övdüğüm yeterli olmuştur sanırım. En son bitiş konuşmamı da yapayım bari. Bu tarz hikayelere pek ilgim olmasa bile Yakuza benim için bir istisna oldu. Mükemmel anlatımı ve karakterleriyle hiç unutamayacağım bir deneyim oldu. Az biraz Japonların şu saçma teknik saçmalıklarına katlanırım diyorsanız kesinlikle oynanması gereken bir oyun. Benim oyuna puanım on üzerinden dokuz nokta altı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Varlığın yakıyor, yokluğun yok ediyor. Durmuyor deli yüreğim, durmuyor deli yüreğim.